Evet arkadaşlar, Küpçü Fiko kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere farklı bir küple buradayım. Skewb küp. Bu küp diğerlerinden farklı dönüyor ve daha değişik. Ve bugün bu küpü çözeceğim. Anlatımı da çok uzun sürmez. Ee, bu yüzden hemen e, karıştırmaya geçelim. Şöyle. Evet arkadaşlar, iyice karıştırdık. Şimdi çözmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, küpü çözdüm. Ee, Küpçü Fiko kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.